Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tabii ki de arkadaşlar saçımı kestirip eski rengine geri boyattım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber eski saç rengimi ve eski görünümü göreceksiniz. Banyodan yeni çıktım. Şuradan da kameramızı elimize alalım. Arkadaşlar şimdi bunu da duyuyorsunuz sesimi. Tripodunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bu arada evimi gösteriyorum bir yandan da. Telefonumu da alayım, belki çalar. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir kaset aldım. Onu dinleyeceğim. Ondan sonra da yani bu videodan sonra dinleyeceğim. Şimdi banyomuz neredeydi? Üst kattaydı. Üst kattan gidip banyoya gidip açacağız saçımızı, yıkayacağız. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada bir mucize dizimizin arkadaşım işte normalde üvey annem beni <laughs> yollayan. Sen niye beni yolladın? Film icabı. Bu arada filmi ben yazdım. Arkadaşlar inşallah çok güzel oluruz. Bunlar da meraktan çatladı. Aa. Gerçekten. Bu arada yeni köpeğim. Seni çok seviyorum. Onun eşyalarını da almaya gitmedim. Kıyafetlerim bu arada çok tam değil. Öyle arkadaş. Ana tuvalet aşağı katta mı kaldı ya arkadaşlar? Ben tuvaletin yerini unuttum. Koskoca villada tuvaletin yerini unutur mu? Ay o kadar büyük ki evin. Aynen kanka. Evet arkadaşlar, biz geldik. Hadi kızlar gidelim. Saçını çok merak ediyorum. Aynen. Banyomuza geldik. Şimdi ben saçımı yıkayacağım. Ama ilk önce bir duş alacağım. Çünkü bu maskenin üstünden duş yapınca çok güzel oluyor. Kızlar siz içeride oturun. İyi tamam, hadi gel kız, kanka. Havlumu giyiyorum. Telefon şurada. Kamerayı da şu ortaya sabitleyeyim. Bu üstümü tekrar giyeceğim çünkü daha bu sabah giyindim. Hadi bakalım. Bu arada şampuansız banyo yapacağım. Çünkü şampuan kullanamam şu an.
Evet arkadaşlar, ben banyomu ettim. Şimdi üstüme hemen giydim. Çok heyecanlıyım. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Aa! Aa! Arkadaşlar. Saçım. Ay, fotoğrafımı çekeceğim, dur. Heh, çektim. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben bu saç rengine bayıldım. Ben sanırım hep bundan yaptıracağım. Saçımı bu arada kestim arkadaşlar. Normalde belime kadar geliyordu. Kestim. Bir de kakül. Ay, ah, kapat boşver. Sonra ararım ben onu. Saçım acayip güzel olmuş. Bir de kakülle kestirdim. Yani ne olur ne olmaz diye kahverengi saç olmuş olmaz yani. Ay. Çok güzel oldum kızlar. Kızlar bakın saçıma. Kankam nerede? Sen hangi yere geldin? Kanka çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim kızlar. Ay kanka müthişsin ya. Kankaların kankası. <laughs> Dur bir kere de böyle şöyle üçüncü fotoğraf çekelim gelin. Çektik. Şurayı sabitleyeyim. Çünkü çok heyecanlı. Ay camsına oturacağım. Ya inanamıyorum. Ben niye böyle yapmışım? Bu arada arkadaşlar hep soruyorsunuz. Ela'nın saç rengi gerçek mi? Evet gerçek ama bu arada Lale değil. Değil. Eda arkadaşlar. Eda'mızın saçı da boya. Tabii onun gerçek saç rengini söylemeyeceğim. Şimdi Eda benim neyim oluyor? Eda benim oyuncu arkadaşım. Yeni tanıştık. Sette tanıştık. Öyle. O yüzden Ela da zaten biliyorsunuz kuzenim. Kızlar. Ve arkadaşlar ben hepsini çok seviyorum. Aynen. Aynen. <laughs> Şimdi arkadaşlar şey soruyorsunuzdur. Şey nerede? Diğer arkadaşım. Hani benim gibi kahverengi saç olan Oşan biraz sonra bize gelecek. O da saç rengini merak ediyor ama onun bir işi vardı. O yüzden gelmedi.
Evet arkadaşlar, lafın üstüne gelmiş. Tamam tamam, geliyoruz, bekle. Açsana hadi, çok merak ettim. Ay çatlama, açtım ya. Gel. Çok çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar size ikinci bölümle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu da ikinci bölüm çekildi. Bu üstündekiler yani dersiniz ondan. İkinci bölümde annem Ela olacak. Bu güzel prenses arkadaşımız da ne olsun? Onun rolüne daha karar veremedik. Yani o ortalarına geliyor. Setin birazını çektik, birazını çektik sadece. Arkadaşlar kızım deli misin sen? Benim rolümü niye belirliyorsun? Ben zaten roldeyim. Senin hani kankan. Yeni kankandım. Ay evet arkadaşlar, kafam karışmış. Öyle, bu da bizim övey annemiz, kötü rolde oynayan ilk kişi. <laughs> Aynen. Ama arkadaşlar ikinci bölümde söylemeyeceğim. Çok güzel şeyler olacak. Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar setteki diğer arkadaşlarımız da gelecek. Arkadaşlar iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Açtım. Aç saçını merak ediyorum. Kanka. Tamam baba. <laughs>